Sevgili dostlar, dünyanın en önemli psikoterapistlerinden, varoluşçu psikoterapistlerinden biri Rollo May'dir. Ve Rollo May'in her kitabı enfestir. Her kitabı bir ziyafettir. Bu kitap da onlardan bir tanesi. Varoluşun Keşfi kitabının 31. sayfasıyla beraber başlayan bölümünde Rollo May bize bir kadından bahseder. Bir kadın danışanından, Bayan Hutchens'ten. Bayan Hutchens 35 yaşlarında bir kadındır ve Rollo May'den terapi desteği almaktadır. Peki neden böyle bir destek almaktadır? Şunun için, kendine yalanlar söylediğini düşünmektedir. Kendine ihanet ederek yaşadığını düşünmektedir. Peki neden böyle düşünmektedir? Şunun için, Bayan Hutchens dinini değiştirmiştir ama bu değişikliği hiç kimseye anlatmamıştır. Hiç kimseye açıklamamıştır. Özellikle de ailesine. Ve Bayan Hutchens yeni dinini gizlenerek, saklanarak yaşamaktadır ve dışarıya eski dinindenmiş gibi bir görüntü sergilemektedir. Özellikle de ailesi Bayan Hutchens'i ziyarete geldiğinde onların dinindeymiş gibi bir görüntü sergilemeye devam etmekte, onların dinine uygun davranışlarda bulunmaya devam etmektedir. Peki Bayan Hutchens gerçeği neden söyleyemez? Gerçeği neden saklar? Muhtemelen korkmaktadır. Muhtemelen bunun bazı bedelleri olacağını düşünmektedir ve bu yüzden de gerçeği gizlemektedir. Peki ne olabilir? Neyden korkmaktadır sizce Bayan Hutchens? Mesela şundan korkabilir. Gerçeği söylediğinde ailesi tarafından dışlanmaktan korkuyordur belki de. Aile meclisi tarafından aforoz edilmekten korkuyordur belki de. Ya da ailesinin ilgisini, sevgisini, desteğini kaybetmekten korkuyordur belki de. İşte bu korkuları nedeniyle böyle bedelleri olabileceği düşünceleri Bayan Hutchens'i gerçeği saklamaya iter. Gerçeği saklar saklamasına ama bu durumda onu rahatsız etmektedir. Çünkü kendini ve ailesini kandırdığını düşünmektedir. Yalanlar söylediğini düşünmektedir. Kendine ihanet ederek yaşadığını düşünmektedir. Ki zaten bu karışıklık nedeniyle, bu kafa karışıklığı nedeniyle Rollo May'e başvurmuştur zaten. Ve de Rollo May ile peşine düştüğü soru şudur. Saklanarak, gizlenerek, kendime yalanlar söyleyip kendime ihanet ederek mi yaşamaya devam edeyim? Yoksa tüm bedellerini ödemeyi göze alarak, özgürlüğümü ortaya koyarak, cesaretle, cesurca aslımı, özümü, gerçeğimi mi yaşayayım?
Bu sorunun peşine düşmüştür Rollo May ile beraber. Ve Rollo May ile terapileri Bayan Hutchens'i ikinci şık konusunda iyice güçlendirmiştir. Bayan Hutchens cesaretini toplar ve ailesine gerçeği söylemeye karar verir. Tam bu noktada Rollo May diyor ki Bayan Hutchens ailesine gerçeği söylemeye karar verdi ama bu sefer de çok farklı semptomlar çıktı. Bayan Hutchens bayılma nöbetleri yaşıyor. Bayan Hutchens'in sesi kısılıyor. Bayan Hutchens panik ataklar yaşıyor. Ve Rollo May diyor ki tüm bu semptomlar Bayan Hutchens'in gerçeği ailesine söyleme konusunda ne kadar zorlandığının ispatlarıydı. Ama Bayan Hutchens tüm bu badireleri aştı. Bayılmalara, ses kısılmalarına, panik ataklara rağmen cesur, cesaretli adımlarla ilerledi ve de gidip ailesine gerçeği açıkladı, dinini değiştirdiğini söyledi. Ve bu Bayan Hutchens için özgürleşme yolunda atılan çok büyük, ciddi bir adımdı. Ve peşi sıra birçok adımın geleceğinden de emindim diyor Rollo May. Dostoyevski, Heidegger, Spinoza, Kierkegaard, Oscar Wilde, Freud, Jung, Adler, Jean-Paul Sartre, Rollo May, Irvin Yalom ve daha nicelerinin mutabık olduğu bir konu vardır sevgili dostlar. O konu şudur. Tüm bu insanlar ve daha niceleri şunu söylerler. Derler ki dünyanın en zor şeyi özgürlüktür. Taşınması en ağır yük özgürlüktür. Çünkü özgür olduğunuzda, özgürce seçimler yaptığınızda, özgürce kararlar alıp ilerlediğinizde bunların sonuçlarını da kabullenmeniz gerekir. Ortaya çıkan kimi bedelleri ödemeniz gerekir. İşte birçok insan bedellerini ödemekten korktuğu için, o sonuçların sorumluluğunu sahiplenemediği için özgürlüklerini öldürürler. Özgürlüklerinden vazgeçerler. Özgürlüklerinden korkarlar ve bir tutsak gibi yaşamayı tercih ederler. Dünyanın en zor şeyi, taşınması en ağır yükü özgürlüktür. Çünkü özgürseniz, özgürce yaşıyorsanız, özgürce kararlar alıp özgürce tercihler yapıyorsanız bunların sonuçlarını da kabullenmek zorundasınızdır. Ortaya çıkan bedelleri de ödemek zorundasınızdır. Ve bunu çok az insan yapar. Charles Darwin türlerin evrimsel gelişimini anlattığında bedeller ödemeye hazırdı. Dışlanacağını biliyordu. Kilise tarafından kafir ilan edileceğini biliyordu. Tüm bedelleri göze aldı ve gözlemlerini anlatmaya başladı. Evrimi anlattı. Korkusuzca, cesaretle ve tüm bedellerini ödemeyi göze alarak. Friedrich Nietzsche dağdan indiğinde görüşlerini, fikirlerini cesurca anlatmaya başladı. Korkmadan, saklanmadan, gizlenmeden ne düşünüyorsa onu anlattı. Mesela Tanrı öldü dedi. Bu cümleyi o devirde kurmak çok zordu ama Friedrich Nietzsche kurdu. Ve bu cümlesini anlayamadılar tabii ki. Dışladılar, aforoz ettiler, kafir ilan ettiler. Ama o korkmadı. Düşüncelerini cesurca, bedellerini ödemeyi göze alarak anlattı. Ve ne acı ki Tanrı öldü sözünü anlayamadılar. Hala anlayamadıkları gibi. Sigmund Freud üniversiteye başladığında bir tavsiye almıştı. Demişlerdi ki ona, hiç kimseye Yahudi olduğunu söyleme. Bu kimliğini gizle. Eğer bu kimliğini açık edersen başına iş alırsın. Sigmund Freud saklanarak yaşamayı göze alacak biri değildi. Başıma iş alacağım ve de gerçek kimliğimi haykıracağım dedi. Yahudi olduğumu asla gizlemeyeceğim. Ben Yahudiysem Yahudiyimdir. Bunu söylemekten çekinmeyeceğim dedi. Bedellerini de ödemeye hazırım dedi. Geçenlerde bir video izlemiştim. Videoda bir Türk vatandaşı konuşuyor. Alevi bir Türk vatandaşımız ve Avrupa'da yaşamış, yıllarca Alevi olduğumu gizledim diyor. Gizlenir mi? Ben Aleviysem Aleviyimdir. Kürtsem Kürdümdür. Türksem Türkümdür. Ne bedeli olacaksa bunu söylememin o bedeli de ödemeye hazırımdır. Özgürlük bunu gerektirir. Bedellerini ödemeyi göze alırsınız ama aslınızı, gerçeğinizi yaşarsınız. Sokrates kendisine tehditler savuran mahkemenin karşısında aslan kesilmişti. Fikirlerini değiştir yoksa seni serbest bırakmayız dediler. Bırakmayın dedi. Fikirlerimi değiştirmiyorum çünkü ben böyle düşünüyorum. Eğer fikirlerini değiştirmezsen seni idam ederiz dediler. Edin dedi.
3-5 yıl daha fazla yaşamak için onurumu mu satmamı istiyorsunuz? Asla. Onurumu satmayacağım. Ve de ne düşünüyorsam onun arkasında olmaya da devam edeceğim. Tüm bedellerini ödemeyi göze alarak, ölümü dahi beni idam etmekte serbestsiniz dedi. Böyle bir karar vermekte serbestsiniz ama ben fikirlerimi değiştirmeyeceğim dedi. Sokrates bedellerini ödedi. Freud özgürlüğün bedellerini ödedi. Charles Darwin, Nietzsche ve niceleri, Dostoyevski özgür olmalarının bedellerini ödediler. Ama özgür yaşadılar. Gerçeklerini, asıllarını, özlerini yaşadılar. Kendilerine yalanlar söylemediler. Kendilerine ihanet etmediler. Bu adamlar, bu insanlar, bu kadınlar ve daha niceleri öğle güneşinin altında yaşayan insanlardı. Bu söz Friedrich Nietzsche'ye aittir. Nietzsche der ki, öğle güneşinin altında yaşayan bir insan olun. Ne demek ister? Şunu demek ister. Güneş tam tepedeyken ve biz de altındayken gölgemiz yoktur. Aslımız vardır. İşte Nietzsche dedi ki böyle yaşayın. Gölgeniz olmasın, aslınızla yaşayın. Neyseniz o olun, gerçeğinizi yaşayın. Ne hissediyorsanız onu söyleyin. Ne düşünüyorsanız onu dile getirin. Yalanlarla yaşamayın dedi. Birini sevmiyorsanız seviyormuş numaraları yapmayın. Birini tutkuyla arzulamadığınız halde arzuluyormuş numaraları yapmayın dedi. Neyseniz o olun, kendiniz olun. Öğle güneşinin altında gölgesiz yaşayan, aslıyla yaşayan bir insan olun dedi. Bu insanlar bunu yaşadılar, asıllarını yaşadılar özgürce ve de bedeller ödeyerek. Dünyanın en zor şeyi, taşınması en ağır yükü özgürlüktür. Çünkü özgürlüğün bedelleri vardır ve çok az insan bu bedelleri ödemeyi göze alır. İşte Nietzsche diyor ki, hani öğle güneşinin altında yaşayın diyor ya, gölgeniz olmasın. Diyor ki Nietzsche, öyle insanlar var ki gölgesi kendinden uzundur o insanların. Etrafı yalandan duvarlarla örülüdür. Kendilerine ihanet etme ustalarıdır. Öyle yalanı, öyle sahteliği yaşamışlardır ki asıllarını, gerçeklerini unutmuşlardır diyor. Sevgili dostlar, şimdi diyebilirsiniz ki çok abartmıyor musun Ömer? Niye bu kadar abartılı abartılı anlatıyorsun? Bayan Hutchens ailesine dinini söylemeseydi ne olurdu? İşte Sokrates fikirlerimi değiştirdim dese ne olurdu? Friedrich Nietzsche Tanrı öldü cümlesini kurmasaydı ne olurdu yani? Freud Yahudi olduğunu gizleseydi canım ne var bunda? Diyebilirsiniz. Hayır sevgili dostlar, olmaz.
Bu insanlar kendilerine ihanet ederek yaşayamazlar. Gerçeğe ihanet ederek yaşayamazlar. Hayır, olmaz. Bayan Hutchens dinini değiştirmişse bunu söyleyecek. Kendini yaşamak adına, aslını yaşamak adına. Neden ben dinimi değiştirdiğim halde ailemin yanında onların dinindenmiş gibi davranayım? Bu benim kendime söylediğim bir yalan değil mi? Onları da kandırmış olmuyor muyum? Ne geçiyor elime? Neyi neyden gizliyorum? Neden gölgem uzasın? Neden aslımdan uzaklaşayım? Hayır, olmaz. Bedeller ödemeyi göze alacak ama özgürce tercihlerimizin ve seçimlerimizin arkasında dimdik duracağız. Mesele çok açık sevgili dostlar. Bayan Hutchens'in Rollo May ile tartıştığı soru tek gerçek. Gizlenerek, saklanarak mı yaşayacaksınız? Yoksa tüm bedellerini göze alarak aslınızı, özünüzü, gerçeğinizi mi yaşayacaksınız? Soru bu. Cevabı da sizde saklı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.